İnancına sahiptir. Bu sorunun Tabii gösterilmesi halinde.
gösterilmesi halinde.
Bu sorunun çözülemez bir sorun olduğunu düşünmemektedir. Karamsar bir kişiliğe sahip değildir. Dolayısıyla bu süreci elindeki bütün enstrümanları sonuna kadar kullanıp eğer o ihtimal hala daha varsa bu Kıbrıs sorununu çözmek için bütün çabayı ortaya koyacağı konusunda artık benim hiçbir tereddüdüm yoktur.
Peki. Bu tereddütünüz yoktur noktasında bir küçük ara verelim. Evet, Sayın Kudret Özersay'la iki Green Tea sonrasında Kıbrıs sorunun geldiği noktayı ve geldiği noktayı aslında müzakere sürecinin tarafları pozisyonunda olan, yani Kıbrıs Türk tarafı, Kıbrıs Rum tarafı ve Genel Sekreter, özellikle sohbetimizin son noktasına gelirken Genel Sekreter, çünkü her ne kadar girişte Güvenlik Konseyi'nin memuru tanımlamasını kullandım ama o tanımlamayı mutlaka biraz yumuşatmak gerekiyor. Genel Sekreter mekanik, cansız bir yaratık değildir. Yetki ve sorumluluklarını biliyor ve mutlaka kişisel kapasitesi ve yetenekleriyle bu göreve gelmiş birisidir. Evet, gün ortasında burada bir nokta koymak istiyoruz. Bu akşam için Sayın Kudret Özersay'la Cumhurbaşkanı Sayın Dervişoğlu'nun Kıbrıs özel temsilcisiyle Kıbrıs konusunda en önemli unsur, en önemli oyuncu, en önemli insan kaynağımız bizim açımızdan. Konuşmamızı son nokta içinde sürdüreceğiz. Şimdi hoşçakalın.
Duayen gazeteci Hasan Hastürer, ülke ve dünya gündemine dair günlük yorumlarıyla hafta içi her gün saat 13.30'da Hasan Hastürer'le Bugün'de ve ana haber bülteni sonrası Hasan Hastürer'le Son Noktada Ada TV ekranlarında.
Değerli izleyenler, Öğle Ajansı'na bir telefon bağlantısı devam edeceğiz. Az önce Bakanlar Kurulu toplantısı açıklanması nedeniyle telefon bağlantımız yarım kalmıştı. Konumuz ekmekti. Biliyorsunuz bugünden itibaren ekmekler poşete girdi. Hükümetin bu yönde aldığı bir karar vardı ama ekmeğin poşetlenmesinin etkileri ne olacak, yankıları ne olacak? Bir kısım vatandaşlar diyor ki poşete girsin, bir kısım da hayır biz sıcak ekmek seviyoruz, biz öyle yiyeceğiz, fırıncılar ekmeği. Bir de fırıncılara dönelim. Acaba fırıncılara bunun maliyeti ne olacak? Telefon attığımızda Fırıncı Odası Yönetim Kurulu'ndan Dinçer Şerbetçioğlu var. Kendisi fırıncı bir arkadaşımız. Babadan mesleği sürdürüyor. Bakalım bizlere neler söyleyecek. Dinçer Şerbetçioğlu, hoş geldin Öğle Ajansı'na.
Selamlar Haluk Bey, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Kusura bakmayın, biraz evvel kesmek zorunda kaldık. Bakanlar Kurulu önemli açıklamaları vardı. Şimdi gelelim ekmeğe. Ekmek bugünden itibaren poşete girdi. İtirazlarınız oldu. Birçok maliyeti de var bunun. Yansımaları nelerdir bunun? Size maliyeti nedir? Ekmek fiyatı değişecek mi? Buyurun, söz sizin.
Şimdi tabii ki maliyeti fırıncıya çok yüksektir. Ben kendi adıma konuşacak olursam günlük, aylık düşünecek olursak 15.000 TL gibi bir maliyeti vardır. Hiç abartılı bir de rakam değildir yani bu. Tamamen bugün tükettiğimiz poşetleri ve işçiliği hesaplayarak aşağı yukarı 15-18 bin TL gibi bir yükü olacak bize.
Evet.
Yani bunun mutlaka bir şekilde yansıtılması lazım yani.
Şimdi bu maliyetin içerisinde elektrik var. Poşetleme makinesinin yaktığı elektrik var.
Yok yok, sadece benim öyle kafadan bir pratik yaptığım hesapta sadece poşet ve işçilik.
Evet. Poşet ve işçilik.
Hiç elektriği falan hiç hesaba bile koymadık.
Peki daha çok da poşete gidiyor. Bu poşet nereden geliyor Şerbetçioğlu?
Bu poşet Türkiye'den geliyor. Hazır olarak.
Peki o zaman bizim paramızda sizin maliyetiniz bu.
Türkiye'den geliyor.
Birçok fırıncı var ülkede. Hepsi de aynı şekilde Türkiye'den alacağına göre bu paralar Türkiye'ye gidecek, öyle mi?
Evet, şimdi Türkiye'ye gideceği tabii o kadar çok sorun değil. Sonuçta Türkiye'de bizim vatanımız ama aslında bu paralar çöpe gidecek.
Bu para. Evet.
Yani bu paralar aslında çöpe gidecek. Tabii ki hijyen olarak iyi bir şey. Marketlerde fazla ellenmemesi için iyi bir uygulama ama bunun yanında götürüleri çok fazla.
Evet.
Gerek maliyet olarak, gerek sağlık açısından ne kadar sağlıklıdır bu naylon, bu sıcak ekmeğin, tam soğutulamamış ekmeğin naylona girmesi ne kadar sağlıklı olur?
Evet.
Tabii onlar hep tartışma konusu.
Türkiye'de bu uygulama devam ediyor mu? Siz sık sık gidip geliyorsunuz. Var mı Türkiye'de böyle günlük taze ekmeği poşete konuyorlar mı? Koyuyorlar mı?
Hayır, Türkiye'de öyle bir uygulama yok. Bir dönem Türkiye'de öyle bir uygulama yapılmıştı ama bilmiyorum, çeşitli nedenlerden dolayı kaldırıldı.
Kaldırıldı.
Onun sebebini araştırmak lazım aslında.
Evet. Onu biz araştırıyoruz, bir bakacağız, irdeleyeceğiz. Anlaşılan bugüne itibaren ekmek poşette bakalım yansımaları neler olacak. Dinçer Şerbetçioğlu takip edeceğiz bunu. Çok teşekkür ederiz. Öyle şansına katkı koydunuz. İleriki zamanlarda yine sizden temasa geçeceğiz. Değerli izleyenler, yalnız fırıncılara maliyetini bırakın. Ekmeğe de zam gelecek bu arada. Gelmek zorunda. Çünkü fırıncıların hepsinin ortalama bu miktarı mecburen ekmek fiyatlarına yansıtmak zorunda kalacaklarını da biz biliyoruz. Her şey bir yana, bunları da geçin bir tarafa.
Hesapladık biz, ayda 2,5 ton naylon doğaya yani çöpe bırakılacak, gidecek. Ayda 2,5 ton her ay bu olacak. Türkiye'de bu uygulamadan vazgeçildi, başlandı, vazgeçildi. Avrupa'nın birçok ülkesinde de günlük taze ekmek konulmuyor bu şekilde ama dayanıklı unlara, dayanıklı ekmeklere poşet tabii ki olacak, günlük ekmeklere değil. Kısa bir aramız var, arkasından 14 haber bülteniyle karşınızda olacağız Öğle Ajansı'nda.
Kiler Market şimdi daha büyük ve daha güçlü. Gönyeli 3. şubesiyle hizmetinizde. Uluslararası standartlarda güler yüzlü ekibiyle sizlere zevkli bir alışveriş imkanı sunuyor. 1200 metrekare alışveriş alanında şarküteri, kasap ve taptaze sebze meyve reyonu, %100 hijyen leziz yemekleriyle hazır yemek reyonu, enfes tatlı ve pasta çeşitleriyle unlu mamuller reyonu, geniş ürün yelpazesiyle ve Kıbrıs'ın tek kapalı otopark hizmetiyle Kiler Market, kaliteli hizmet, uygun fiyat ve kaliteli ürünün tek adresi.
Kiler Market'in sunduğu Öğlen Ajansı devam edecek.
Altınbaş Holding, enerji sektöründeki atılımını Alpet'le yakaladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kurulan ve enerji piyasasına getirdiği yüksek standartlarda hizmet anlayışıyla kısa zamanda gerek Türkiye gerekse Arnavutluk'ta sektörün kartallarından biri olan Alpet, Türkiye'nin en büyük ve yaygın dolum kapasitesine sahip enerji şirketlerinden biri haline geldi. Altınbaş Holding, geleceğin dünyasında, yaşamın ortasında başarıya kanat çırpmaya devam ediyor. Bugün ve daima.
Öğrenciler, üniversiteye hazırlıkta en büyük destek gazeteniz Star Kıbrıs'tan geliyor. Pi Analitik Yayınları'nın uzman kadrosu tarafından hazırlanan YGS deneme sınavı, gerçek sınavı aratmayacak kalite ve içerikte ve Kuzey Kıbrıs ve Türkiye'de ilk defa internet üzerinden bireysel değerlendirme sistemi. Kupon yok, beklemek yok. Öğrenciler, bu fırsatı sakın kaçırmayın. Bu salı ve her salı gazeteniz Star Kıbrıs'ta. Cevap anahtarı her çarşamba gazetenizde.
Şanko Limited güvenilir ve tecrübeli kadrosuyla 1989 yılından beri hizmetinizde. 4500 metrekarelik kapalı alanıyla yeni yerinde sizleri bekliyor. Bilgisayarlı arıza tespit olanağıyla tüm marka ve modellerde en hızlı servis garantisiyle 7/24 yol hizmeti Şanko Limited'te. Kaporta ve boyama işlemlerinde yılların tecrübesi, en son kalite ve cihazların buluştuğu nokta. Şanko Limited, Lefkoşa Mağusa ana yolu üzerinde Haspolat Kavşağı ilerisinde.
Kıbrıs'ta bir ilk. 4000 yıllık çiğ köfte geleneğini sürdüren Yunus Kaptan, etsiz üretilen vejetaryen çiğ köfteyi sizlere sunmaktan gurur duyar. Enfes çiğ köfte, en tatlı acı.
Demirbilek Sanayi. Daima en iyi, en yüksek kaliteyle müşterilerine hizmet vermekten gurur duyar. Tüm hırdavat çeşitleri ve inşaatla ilgili aklınıza gelebilecek her şey en uygun fiyatlarla Demirbilek'te. Dış cephe ve çatı yalıtımı, sulama ve ilaçlama aksesuarları, elektrik malzemeleri, sanayi el aletleri, bahçe malzemeleri, ahşap koruyucu ve ahşap boyaları, marşal boyaları, jeneratör, kompresör ve hidrafor çeşitleri, dış ve iç cephe için bilgisayarla sonsuz renk seçeneği. Demirbilek haftanın 7 günü açık. Merkez Karakum Girne. Demirbilek Sanayi. Daima en iyi, daima en yüksek kalite.
Demirbilek'ten 500 liralık alışveriş yapan herkese 130 lira değerinde UFO tipi soba hediye. Banka yok, faiz yok, kefil yok. Medviv Homes kalitesi ve güvencesiyle kaçırılmaz fırsat. 20.000 sterlin peşinat ve aylık sadece 166 sterlinden başlayan fiyatlarla hemen anahtar teslim daireler. Ayrıntılı bilgi için 0392 815 81 73 0533 870 21 36.
Evet Solomon Efendi. Size ayırdığım arsaların sonuncusu bu da. 8. arsa.
Güzel, güzel, güzel.
Bakın portakal ağaçları var. İster ceviz, ister zeytin, ister dut, ister tutma.
Tutmalı mı yoksa tutmamalı mı henüz karar vermedi.
Lefkoşa'nın en sosyetik mahallesi. Sizin için ayırdım özel olarak.
Madem ki sosyetiktir aldım gitti. Bir şeye bastı. Yak, yak.
Evet Bay Solomon, size iyi yolculuklar dilerim. İyi uçuşlar.
Sağ olasın, sağ olasın.
Çok üzgünüm yani bu yaşadıklarımızdan, gördüklerinizden dolayı.
Yok canım, <laughs> ne üzüleceksin? Asıl ben senin için üzülüyorum.
Niçin Bay Solomon?
Biraz sonra ben tayyareye bindi, İsrail'e gitti, bu iş bitti. Ama sen ölene kadar kalacaksın bu rezilliklerin içinde.
Belediye çöpünüzü temizleyebilir. Ama çevremizi bu hızla kirletmeye devam edersek bir gün kendi pisliğimizde boğulabiliriz.
Doçent Doktor Okan Veli Şafaklı'nın hazırlayıp sunduğu Ekopolitik Bakış programı bu hafta vergi konusunda uzman ve akademisyenleri konuk ediyor. Yardımcı Doçent Doktor Fehiman Eminer, vergi uzmanı Göksal Saydam, Mali Müşavir Tamer Müftüzade ve Lefke Avrupa Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Mustafa Ertan'ın konuk olacağı Ekopolitik Bakış bugün saat 21'de AdaTV'de. Sakın kaçırmayın.
Kiler Market şimdi daha büyük ve daha güçlü. Gönyeli 3. şubesiyle hizmetinizde. Uluslararası standartlarda güler yüzlü ekibiyle sizlere zevkli bir alışveriş imkanı sunuyor. 1200 metrekare alışveriş alanında şarküteri, kasap ve taptaze sebze meyve reyonu, %100 hijyen leziz yemekleriyle hazır yemek reyonu, enfes tatlı ve pasta çeşitleriyle unlu mamuller reyonu, geniş ürün yelpazesiyle ve Kıbrıs'ın tek kapalı otopark hizmetiyle Kiler Market, kaliteli hizmet, uygun fiyat ve kaliteli ürünün tek adresi.
Kiler Market'in sunduğu Öğlen Ajansı devam ediyor.
Değerli izleyenler, Öğle Ajansı'nda sırada 14 kısa haber bülteni var. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Alexander Downer, Green Tree zirvesinin ardından dün Cumhurbaşkanı Eroğlu ile gün içinde de Rum lider Hristofyas'la yaptığı görüşmeyle liderlere temaslarına başladı. Genel Sekreter bana rapor sunmak için çalışmalarını sürdüren Downer'a kullandığı Kıbrıslı Rumlar ifadesi nedeniyle Rum kesiminin tepkisi sürerken bugün Rum basına yansıyan bir diğer gelişme ise Kıbrıs Türk tarafının Birleşmiş Milletler'e sunduğu taslak belgede Annan planına dönüş istedikleri iddiası yer aldı.
Kıbrıs Türk tarafının Birleşmiş Milletler'e sunduğu taslak belgede iki eş başkanlığı, biri Kıbrıslı Türk, diğeri Kıbrıslı Rum, 2 yıllık geçici hükümet önerisinde bulunduğu iddia edildi. Rum gazetelerinden Filelefteros, Türklerin yaratıcısı Lord David Henney olan Partenogenes'le ilgili yıllara dayalı tezlerini muhafaza ederek biri Kıbrıslı Türk, diğeri Kıbrıslı Rum olan iki eş başkanlığı, 2 yıllık geçici hükümet istediğini yazdı. Gazete bu görüşün ayrıca Annan planının ilk versiyonlarında yer alan bir görüş olduğunu da anımsattı. Bu görüşlerin Birleşmiş Milletler yetkililerini Downer ve Pascoe'yu uluslararası konferans fikrinden vazgeçirmelerini engellemediğinin görülmekte olduğunu yazan gazete, bunun ötesinde Birleşmiş Milletler yetkililerinin yol haritasını hazırlarken Türk önerilerini dikkate aldıklarını da belirtti.
Öte yandan Green Tree zirvesi kapsamında bir basın açıklamasında Kıbrıs Rumlar ifadesini kullanan Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Alexander Downer'a Rum kesiminin tepkisi sürüyor. Rum Meclis Başkanı Yannakis Omiru, Downer meselesinin Perşembe günü gerçekleştirilecek Ulusal Konsey toplantısında daha sonra yapılacak Meclis Genel Kurulu'nda görüşüleceğini söyledi. Omiru, Downer konusunda partilerin görüşlerini ortaya koyacağını ve muhtemelen bu konuda ilgili bir kararın benimseneceğini ifade etti.
Rum kesiminde sözde münhasır ekonomik bölgede doğalgaz arama faaliyetleri kapsamında ilk sondaj faaliyetlerini haftalar öncesinde tamamlayan Amerikan Noble Enerji Şirketi elde ettiği ilk bulguları Rum yetkililerle paylaştı. Toplantıda doğalgazın Vasiliko'ya taşınmasından nasıl kullanılacağına kadar birçok konu ele alındı.
Rum kesiminin tek yanlı olarak ilan ettiği münhasır ekonomik bölgesinde bulunan 12. parselde araştırma sondajı gerçekleştirmiş olan Noble Enerji Şirketi, 12. parseldeki doğal gaz yatakları ile ilgili bulgular hakkında Rum yetkilileri bilgilendirdi. Rum gazetelerinden Filelefteros, doğalgazın belirli koşullar altında Afrodit olarak adlandırılan 12. parselde gerçekleştirilen sondajdan borularla taşınmasının 2015 yılının sonunda veya 2016 yılının içerisinde mümkün olacağını yazdı. Gazete 3 saat süren toplantının büyük bir bölümünün araştırma sondajında toplanan veriler, yapılan analizlerden çıkan ilk sonuçlar, aynı zamanda doğal gaz yatağının gerçek hacminin teyit edilmesi ve boru hattına yönlendirilmesi için doğalgazın çıkarılmasına ilişkin bir sonraki teknik tercihlerin detaylı bir şekilde anlatılmasına ayrıldığını belirtti. Gazeteye göre toplantıda doğalgazın Vasiliko'ya taşınmasına ilişkin altyapı inşası için kesin kararlar alınması, doğalgazın sıvılaştırma terminalinde işlenmesi ve bunun dış piyasalara ihraç edilmesi için önümüzdeki aylarda yapılması gerekecek olan muazzam çalışmalar da tartışıldı. Olası bir senaryo olarak günde yaklaşık 1 milyar ayak küp doğalgaz üretiminden bahseden gazete, bunun yaklaşık 800 milyon ayak küpünün ihracata yönlendirilmesi gerekeceğini belirtti. Noble şirketinin doğalgaz sıvılaştırma terminalinin işleve girmesi için bugünden itibaren 7 yıl gerekeceğini, 7 yılın 4 yılının da terminalin inşası ile ilgili olacağını tahmin ettiğini kaydeden gazete, maliyetin ise 10-12 milyar euro arasında hesaplandığını ifade etti.
Bakanlar Kurulu toplantısı girişinde açıklamalar yapan Başbakan İrsen Küçük gündemdeki konular hakkında açıklamalarda bulundu. Öğretmenlere seslenerek karne vermeme konusunda vicdanınız rahat mı diye soran Başbakan, Vakıflar İdaresi tarafından dini bir kompleks için sembolik bir rakamla yer tahsis etmesi konusuna da değindi.
Başbakan İrsen Küçük Bakanlar Kurulu girişinde basın mensuplarının karşısına çıktı. Gündemdeki konular hakkında açıklamalar yaparken soruları yanıtladı. Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası'nın çağrısına uyarak karne vermeyen öğretmenlere gönlünüz rahat mı diye soran Başbakan sağduyu çağrısında da bulundu.
Özellikle Kıbrıs Türk Orta Öğretim Öğretmenler Sendikası'nın karne vermeme eylemi şekliyle tuhaf bir eyleme başvurmalarını yadırgamak mümkün değil. Tabii ki bunun sonucunda özellikle çocukların, öğrencilerimizin mağdur olduğu ve tedirgin olduğunu tabii ki benim söylememe gerek yok. Hele öğretmenler her zaman öğrencilerin özellikle eğitimi konusunda hassas oldukları iddiasında bulunanlar ve bir okulda bir öğretmenin eksikliğini her zaman gündeme getirip de protesto edenler acaba vicdanen rahat mılar ki 4 ay bir sömestr çalışan öğrenci bu sömestr sonunda alacağı belgesini, yani karnesini kendisine ulaştırmayınca acaba